Burası yeni açılan ticari merkezin alt katı. Normal günlerde tıklım tıklım olmasına rağmen bu aralar tatil. Stockholm boşalmış durumda. Herkes arabasına atlayan yayladaki evlerine gittiler. Sadece belli bir kesim kaldı şehirde. Onlar da böyle buralarda dolanıp duruyorlar benim gibi. Yerlere bakıyorum, yerler mermer gibi pırıl pırıl, tertemiz. Ama pahalı. Burası pahalı. Çok daha ucuz yerler var. Buraya daha önce hiç gelmediğim için dedim bir gideyim göreyim dedim. Evet. Bir de kendimi göstereyim. Ben de burada kapının önündeyim. Merkezi bir yer burası. Böyle. Evet. Şimdi buradan çıkıp gideceğim birazdan. Başka yerlere gidip biraz da oralarda dolanacağım. Hava çok güzel. Bugün 20 derece sıcaklık var.